Başkanım, çok değerli kurum amirlerim, kurum müdürlerim, siyasi partilerin çok değerli başkanları, sivil toplum örgütünün çok değerli başkanları, siz değerli davetliler, basınımızın güzide temsilcileri, sizleri saygıyla selamlıyorum ve bizi yalnız bırakmadığınız için, geldiğiniz için size teşekkür etmek istiyorum. Şimdi tabii ben çok açılışa katıldım. Açılış yapmayı da çok severim. Özellikle istihdama katkı noktasında hangi açılışa davet edildimse o açılışa gittim ve gurur duydum. Bugün burada iki anlamlı gurur var. Bir tanesi böyle bir müessesenin Afşin'e kazandırılması. Özellikle Seher Başaran hanımefendiye çok teşekkür ediyorum. Tahmin ediyorum kendilerini burada temsil edebildik. Tabii istihdama katkı noktasında gurur verici bir tablo. Yalnız benim için gurur verici ve manidar olan bir tarafı var. O da torunlarımın kurdalesini tuttuğu yeri açmak. Tabii burada kırk beş gün bir çalışma yaptık. Özellikle malzeme temininde Afşin'deki esnaf kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Bize bu yeri temin eden Hulusi kardeşime ve Mustafa Kaynak kardeşime de çok teşekkür ediyorum. Tahmin ediyorum kendi iş yerlerini güzel bir hale getirdik. Afşin'de bu merkezin, bu konseptin özellikle güzellik merkezi kompleksi olarak geçiyor ve e, foto platformu olarak da iç çekim, dış çekimde Afşin'de bir sıkıntı var idi, bir eksiklik vardı. Bu eksikliği de tamamladığımız için çok teşekkür ediyorum. İnşallah Rabbim rızıklarını bol etsin. Ee, Allah hayırlı uğurlu etsin. Tabii kızımın iş yerini açmak da bana nasip oldu. Rabbime şükrediyorum ve sizlere teşekkür ediyorum.